Ucuz pahalı challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz canlarım, canım arkadaşlarım. Eski videolarda olduğu gibi video başı kalbi isteyen arkadaşlarıma kalbimi gönderdim arkadaşlar. Sizlerden de istiyorum değil. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Buse, Duse, Şuse ne yapıyoruz bugün?
Buradayım, buradayım. Tek ismim var, o da Buse. Ne yapıyoruz bugün? Ucuz vs pahalı challenge yapıyoruz. Sen şimdi gözlerini kapatacaksın.
Maşa duymasın.
Evet Maşacığım duyma ama lütfen yani yapacak bir şey yok.
Maşa bugün ucuz arkadaşlar.
Ama baksana arabanın haline.
Pembe panterimiz ise zengin. Çünkü o benim çocukluğum.
Pahalı Gül abla, pahalı. Ucuz vs pahalıyı zengin vs fakirle karıştırma. Peki bunlar ne? Önce bir bunları inceleyelim.
Our Generation'ların arabasına bakmak ister misiniz? Hadi gelin size arabamızı gezdireyim. Ay bu da ev gezmesi gibi oldu. Neyse, bir ev konforunu aratmayacak derecede olduğu için gösterebilirim. Öncelikle anahtarımızı çevirelim. Sonra radyodan müzik bulalım. Buse şaşkın. Ses yükselt. Wow. Hayır, bunu sevmedim. Çok yavaş. Böyle bir günde böyle bir şarkı istemiyorum. Woohoo! Buse, burada benim çocukluğum var. Pembe Panter. Sen hiç izledin mi Pembe Panter?
Çok.
Gerçekten mi?
Evet, anne hatırla.
Sen.
Evet, çocukken pembeler çok izlerdim.
Ben çok izlerim ya. Benim çocukluğum o.
Hayır, benim çocuk karıştırıyorsun.
Senin değil. Senin çocukluğunda Maşa ve Koca Ayı var.
Yok artık. Şimdi bunu da Poyraz'la karıştırıyorsun.
Evet, fakir ve zengin challenge'ımız başlıyor arkadaşlar.
Evet Gül abla, maskeni tak bakalım.
İlk olarak acaba ne yaptıracak Buse bana? Maskem takılı Buse.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Hiçbir şey görmüyorum.
Tamam, artık lütfen bana bırak. Birazcık sessizce dinlen Gül abla. İlk sorumuza başlıyoruz.
Ama ben konuşurken daha çok dinleniyorum.
Görmüyorsun değil mi? Görmüyorsun değil mi?
Hiç görmüyorum.
Hı. Evet arkadaşlar, ilk turumuz çikolata turu. Bir tarafta Fransız çikolatası, bir tarafta da normal market çikolatası var. Hemen fiyatlarını karşılaştıralım. Normal market çikolatasının fiyatı 9.35. Fransız çikolatasının fiyatı da 13.77 euro arkadaşlar. Hadi hesaplayalım.
Bakalım farkı. Aa, ne kadar? 13 euro mu?
Evet, yani tahminen hesaplayalım.
Ya Allah.
Acaba ne kadardır? Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum.
Neden bu kadar pahalı bir ülkede yaşıyoruz? 13 euroya. Buse'cim bir avuç dolu. Çok çok ver. Ben çikolatayı çok seviyorum Buse.
Tamam şimdi.
Çok çok ver Buse. Yoksa anlayamam.
İlk çikolatayı veriyorum. Bakalım bu ucuz mu pahalı mı? Arkadaşlar biliyorsunuz bu pahalı, bu ucuz. Bakalım Gül abla bilebilecek mi? Al. Hı. Nasıl bir yeme bu? Midemiz bulandı be.
Yapıştı ağzıma yüzüme Buse. Bu ne? Bunu bilmiyorum, emin değilim. İlk
Diğerini de vereyim sonra karar ver. Bunun tat dokusunu alnına kazınma.
damağıma kazıdım.
Damağına alnına...
Ağzım her yer.
Ay yapma! Aklına diyecektim ben de alnına dedim. Senin yemen, iğrenç yemenden <laughs> beynim döndü. Diğerini veriyorum. Bakalım bu ucuz mu pahalı mı? Bilebilecek misin? Hı, tamam. Tamam.
Pek tadı yok gibi.
Ya öyle mi?
Şeker koymayı unutmuşlar.
Aa, şeker koymayı unutmuşlar demek ki. Evet şöyle.
Ama
Çek elini.
Ama
Şimdi ilk yedirdiğim ucuz muydu pahalı mıydı?
sonradan bırakmış olduğu aroma, koku adeta <laughs> ikincisi pahalıydı.
Gül abla şu anda hiç merak etmiyoruz bunları. Senin bilip bilmemeni merak ediyoruz. Aç gözünü.
Aç gözlü.
Doğru!
Aa, bildim.
İkincisi buydu ve pahalıydı. İlki de ucuzdu. Aferin Gül abla, 1 puan kazandın. Sıra ikinci turda. İkinci tur için yine göz bandımız kapatıldı Gül abla.
Ben hazırım.
Evet, şimdi senden kollarını açmanı istiyorum. Çünkü şuralara birazdan parfüm sıkacağım.
Evet.
Hadi ne yapıyorsun, elini çek.
Ah, ah.
İki tane parfümümüz var arkadaşlar. Biri ucuz.
Ve şu anda inanılmaz derecede ter kokuyorum.
Ya lütfen duymak istemiyoruz ya.
Keşke bunu size gösterebilseydim, dinletebilseydim.
Neden keşke?
Keşke duyurabilseydim.
Neden ama? Neden?
Çünkü çok berbat kokuyor.
Arkadaşlar bu parfümün fiyatına bakalım. Gördüğünüz gibi 35 TL.
Ah, çok iyi, çok iyi. Çok pahalı Buse'cim. Çok çok pahalı.
Çok pahalı.
Kaç?
Diğerine bakalım.
Evet.
Diğerinin fiyatına bakıyoruz.
Ne kadar?
Oh!
Ne?
4265 TL.
Yok canım artık.
Evet.
Ne fark olabilir? İkisi de koku işte. İkisi de benim ter kokuma engel olacak.
35 vs 4265. Şimdi ilkini sıkıyorum Gül abla. Hazır mısın?
Ama kahve koklatman gerekiyor Buse. Birbirine karışabilir.
Arada koklatacağım. Evet. Şu kolunu koklayabilirsin.
Kahve koklatman gerekiyor. İkisini birlikte koklamayacak mıyım?
Hayır. Önce bunu koklayacaksın. Kokladın mı?
Ah, çok güzel.
Kokladın mı?
Ah, çok temiz. Tam istediğim gibi böyle pudra pudra kokuyor.
Tamam. Şimdi bunu kokluyorsun.
Neden koluma yapmadın?
Kokla.
Ha, kahve.
Hı hı.
Ah, ah, ne güzel.
Tamam mı? Kokunu şu an sıfırladık.
Ay ben bu... Ya bir şey söyle. Buse neden kahve kokulu parfüm yok ki? Ben kahve kokulu parfüm üreteceğim Buse.
Gül abla diğer kolunu alalım.
Adı da Gül olacak. Al.
<laughs> Kahve kokulu ama adı Gül mü? <laughs> O zaman gül kokulu olarak anlaşılmaz mı?
<laughs> Kahkül. Aa, ismini buldum. Parfümün ismini buldum. Kahkül, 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 kahkül.
Şu an tarihi bir an yaşıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yakında reyonlarda Kahkül isimli parfüm.
Tarihi bir an yaşanıyor şu an.
Bakın patentini hemen almam lazım. Bunu lütfen. Bakın benden.
Evet, sıktık. Diğerini de koklayalım. Kokumuzu kahveyle sıfırlamıştık zaten.
Aa, kolonya.
Bana da biraz öyle geldi. Hatta böyle mandalinalı kolonya falan gibi. Ama neyse, ben bir şey söylemiyorum.
Bu bir kolonya adeta. Çok güzel.
Karar verdin mi? İyice senin beynini bulandıralım Gül abla. <laughs> 10 tane kokuyla.
<laughs>
<laughs> Bir onu, bir onu, bir kahve.
Güzel.
Tamam.
Evet. Evet, bu.
O.
Net bu. Net bu.
Pahalı olan hangisi?
Bu. Net pahalı. Çok çok burjuva kokuyor. Çok zengin kokuyor bu. Zengin.
Son kararın mı?
Akıyor evet. Böyle para pul paçalarından akıyor kokusu bu.
O zaman ben şöyle bir dizeyim ortamı. Sen gözünü açınca anlarsın. Kollarını yerine koy.
Para pul akıyor.
Kollarını yere koy. Ve gözünü aç. <laughs> Nasıl açacaksın? Dur ben açayım. <laughs> Açtım. İşte bunlardı ve bilemedin Gül abla. Dıt. Üçüncü tur için sıra hurmalarda.
Hurma mı?
Burada evet.
Hurma.
Bu bir tarafta ta...
Peki bu cennet hurması turunculardan mı?
Hayır değil hayır. Bu Medine hurması diyoruz galiba buna, değil mi?
Tamam. Ah, Ramazan da geliyor Buse'cim. Çok güzel olacak.
Evet evet. Bir tanesi ta Medine'den geldi.
Harika bir koku. Diğeri de Mekke'den.
Diğeri de ta... Hayır. Diğeri de ta bizim marketten geldi.
Marketten.
Evet. Fiyatlarını karşılaştıralım.
Markette mi üretiliyormuş?
Evet, market üretiliyormuş. Şu pahalı olan 193 TL. Bu marketten aldığımız, Medine'den gelmemiş olansa 48 TL. Şimdi sana tattıracağım Gül abla.
Bayağı fiyat farkı var Buse'cim. Bakalım hangisini beğeneceğim.
Evet. Şimdi sen güzelce bana dişlerini şöyle bir göster. Saçların kalmış burada Gül abla. Evet, şimdi şunu güzelce ısırtalım bakalım Gül ablaya. Isır. Tamam. Bunu güzelce damağına kazı.
Lokum. Lokum.
Evet. Evet, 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 evet.
Bu hurma olamaz. Başka bir şey.
Tamam.
Yaş pasta.
Gibi değil mi? Kokusu da çok güzel.
Tiramisu. Cheesecake.
Evet, tamam, abartmayalım. Sadece bir hurma Gül abla. Abartmayalım. Dişimizi alalım.
Kabak, bal kabağı.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin. Gül abla hurma.
Bal kabağı.
Bilemiyorsan, aklına gelmiyorsa adı diye söylüyorum, hurma adı. Açalım. Isıralım. Hı hı.
Bu da bir kurabiye.
Hı. <laughs> Hurma dışında her şey diyorsun yani. İlk tattığın, ikinci tattığın.
İlk tattığım. Tabii ki de ilk tattığım.
Pahalı mı ucuz mu?
Pahalı.
O zaman gözümüzü açalım. İlk tattığın buydu. Ve doğru bildin Gül abla.
Aa! Kazandım, evet kazandım.
İlk tattığın pahalıydı.
Hepsini yiyebilirim o zaman. O zaman.
Hayır Gül abla, yiyemezsin. Bu 3 tane hurmayı biz o kadar pahalıya aldık ki bütün Ramazan boyunca sadece bunu yiyeceksin. O yüzden güzelce kullanmalısın, tasarruflu kullanmalısın Gül abla.
Her gün bir ısırık mı yani?
Her gün yarım ısırık falan. Dördüncü tura geçtik. Bu tur benim en sevdiğim, en merak ettiğim tur çünkü slime yapacağız.
Çorba. Ah, slime çorbası mı yiyeceğim?
Aa, yemeyeceksin Gül abla. Slime'lar yeniyor mu? Bırak onları.
Slime yapacağım, yaşasın.
Evet Gül abla, sen şimdi gözünü kapatacaksın.
Malzemeler istediğim kadar dökebileceğim.
Hayır, ben dökeceğim Gül abla. Bir tarafa ucuz malzemeler, bir tarafa pahalı malzemeler dökeceğim. Ve sen onları karıştırıp slime'laştırdıktan sonra tahmin edeceksin. Ucuz mu, pahalı mı?
Tamam, hemen başlayalım, çok heyecanlıyım.
Evet, kapatalım gözlerini.
Gözü kapalı slime challenge yapacağım aynı zamanda arkadaşlar.
Evet.
İçerik içinde içerik.
Evet, aynen öyle. Bir tarafta pahalı tutkal, bir tarafta ucuz tutkal, bir tarafta da ortak sıvı jel var.
Ne kadar ucuz peki? Ne kadar ucuz? Bir tanesi ne kadar, diğeri ne kadar?
Şimdi bu tanesi 1.25. Bunun tanesi 25 lira.
Vay, bayağı bayağı ucuz, pahalıymış gerçekten, evet.
Bence bayağı bir fark var. Evet. Evet. Şimdi şununla başlıyoruz. Gül abla ellerini çek.
Tamam.
Bir tanesine bilmiyorum, şu an söylemeyeceğim.
Burada mıyız? Ben bir karıştırayım.
Dur. Hayır, karıştırma. Ben sana ok dedikten sonra yapabilirsin bütün bunları. Bekle. Hazırız Gül abla.
Evet, tutkallarımız hazır.
Tutkallarımız hazır. Bir tutkallarla oyna hadi.
Üzerine.
Bakalım anlayabilecek misin? Dokularından, yapılarından.
Hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani sanki boşlukta gibiyim Buse'cim.
Diğerine de bir bak.
Sanki hiçbir şey karıştırmıyorum. Sanki hiçbir şey dökmemişsin gibi.
Yok, döktüm Gül abla. Şimdi
Hiç kaşıma bir şey. Bunda birazcık geliyor, evet. Bir dakika, bir dakika, yapıştı bak bak yapıştı.
tamam. Sence bu pahalı mı?
Vay, bayağı iyi yapıştırmış.
Biraz bir tahmin yapalım.
Ya bilmiyoruz. Hemen şimdi nasıl tahmin edeyim ki?
Evet, şimdi eşitlik bozulmasın diye, yapısından dokusundan anlama diye sim dökeceğim.
Evet.
Aynı renk simi ikisine de dökeceğim.
Tamam. Ben ayırt edebilirim tabii ki de Buse'cim. Ben slime kraliçesiyim.
Edemezsin.
Senelerdir bu işi benden daha iyi yapan kimse yok. Ben slime'ı gözünden tanırım.
<laughs> Ama işte şu an gözün kapalı, onu da gözünü göremeyeceksin. Evet, karıştırabiliriz.
İkisini de karıştırabiliriz. Karıştır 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 hızlı hızlı. Oo, ay birebir aynı oldular. Nasıl anlayacaksın ben hiç bilmiyorum.
Ben bilmiyorum, şu anda siz biliyorsunuz da bu çok
Bir şey diyeceğim, biz de karıştırmayalım. <laughs> Arkadaşlar durun. Şöyle ve şöyle koyayım.
tamam yani.
Hayır ne yapıyorsun? Yapma. Kafamızı karıştırma bizim. Evet şimdi sıvı jel.
Ya saksının rengi değişik bu seçim. Oradan bile anlarsın.
Evet. Şimdi sıvı jel. Ay haşhaşlı ekmek gibi oldu arkadaşlar. Sıvı jel ekliyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım. Yani yanlış yaparsam fail slime'lık ben kabul etmiyorum Buse.
Karıştır Gül abla.
Bunu mu?
İkisini de karıştırabilirsin. Önce bunu karıştır.
İçine döktün yani. Ay ne kadar hızlısın Buse'cim.
Evet döktüm. <laughs> Karıştır karıştır karıştır. Hızlı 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 hızlı.
Peki.
Tamam şimdi ben bunları arkadaşlar bir gözümüzde fotoğrafını çekelim. Bu, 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 bu unutmayalım. Aldım. Şimdi sen gözünü açabilirsin ve slime'larını oynayabilirsin. Bakalım hangisi var.
Bence sen aç gözlerimi.
Evet bence de açayım. Açtım Gül abla.
Evet tamam. Şimdi bu çok temiz bir slime ama cıvık.
Sıvı jel dökebiliriz bence. Yani bu
Birazcık dökebilirsin, dök. Çok yapışıyor. Aslında tam kıvamında biliyor musun Buse'cim, bak yapışmıyor yere. Ama elime yakışıyor.
yani pahalı gibi mi duruyor diyorsun.
Ya hayır. Aslında evet temiz bir slime ama belli olmaz. Dur daha diğeriyle çok vakit için. Aa bir dakika ne yaptın?
Hızlı oynayacaksın. Hızlı hızlı hızlı.
Diğeri de birazcık katı mı olmuş? Hayır tam kıvamında. Çok kaliteli. Bak, bak çıkardı sesi.
Tamam.
Çok da bir ses çıkarmıyormuş ama.
Diğeri de sanki aynı gibi. Yani diğeri de gayet kaliteli.
Evet diğeri hala cıvık Buse'cim. O kadar sıvıca.
Tam slime'dan beklediğim şey değil mi?
Ama yapışıyor bak. Beni zorluyor yani. Açıkçası beni zorluyor. Biraz zor durumda kaldım.
Gül abla son 3, 2,
Tamam. Şu hareketten sonra anlayacağım.
1.
Tamam.
Slime'a dokunmayı kes.
Tamam. Bekle. Bana bir pipet lazım. Onu şişirmem lazım.
Tamam Gül abla. Onlar eleme hakkını kaybettin.
Tamam.
Onlar eleme hakkını kaybettin.
Tamam.
Öbürüne geçelim.
Evet, beğenmedim.
Evet onların eleme hakkını kaybettin.
Yavaş yavaş sonuca doğru gidiyorum. Kararımı vermek üzereyim. Beğenmedim. Şişmiyor. Tıkandım yoksa. Bu gaz çıkartıyor. O neydi ya?
Tamam. Bitti.
Evet tabii ki de bu.
Bitti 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 bitti.
Bu.
O pahalı mı diyorsun?
Bu pahalı, bu pahalı, bu. Dünyanın en güzel slime'ı olabilir.
Sonucu açıklıyorum. Drum roll. Ve doğru.
Doğru.
Doğru bildin Gül abla.
Malzemelerini gülabla.com'dan <laughs> dobişkoyuncak.com'dan alabilirsiniz canlarım, canım arkadaşlarım.
Gülabla.com. Bir sonraki videoda görüşene kadar.
Orada iseniz haydi bir like atın. Hepinizi çok sevdiğimi sakın unutmayın arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.